Yanaş yanaş, biraz yanaş. Sen yakın çek biraz. Gerek yok.
Yılları geçirdik hep boynu bükük. Bir kere yüzümüz güldü mü bizim? Kader Bu kahretsin.
Mesut Tezel kullanıyor. Hakem şimdi
Şansımız yok mu? Bir kere yüzümüz güldü mü bizim?
Heyecan yüksek. İzleyen 121 kişiye selam olsun.
Kader bu kahretsin.
Haydi Mesut.
Şansımız yok mu?
Hakem şimdi işaretini Mesut geldi.
Bir kere yüzümüz güldü mü bizim oy oy oy.
Vurdu, kaleci kurtardı. Mesut Tezel'in penaltısını kaleci.
Ellerin talihi
Avantajına devam ediyor. Burada bir penaltı kurtarmamız lazım. Geldi. Vurucu out attı. Geldi vurucu, topu out attı. Şimdi durum eşitlendi.
Geriye kahırdan başka
Bravo. Bravo, geldi topu out attı.
Bir kere
Şimdi topun gerisinde Osman Tarık. Haydi oğlum.
Ellerin talihi durmadan gülmüş.
Osman topu dikti. Hakem işaretini verdi. Osman geldi. Vurdu ve gol. Vurdu ve gol.
Geriye kahırdan başka kalmış.
Osman Tarık. Bravo Osman.
Bir kere yüzümüz
Mert gidiyor. Mert Karakaya.
Tribünlerde heyecanlı bekleyiş. Mert topun gerisine geldi. Hakem işaretini verdi. Mert. Mert geldi. Vuruşu kaleci çıkardı. Mert'in vuruşu biraz yavaş oldu.